Ben seni çekmedim ki. Vallahi. Sen ne yapıyorsun? Babanla konuş bakayım. Ara babanı. De eve gel. Hadi. Halan nerede? Halan. Söyle halam. Hani Aziz dede nerede? Sen nereye gideceksin? Sen nereye gideceksin? Bakkala mı gideceksin? Kimle gideceksin bakkala? Kimle gideceksin? Kimle bakkala gideceksin sen? Şilo nerede? Nerede? Yatıyor mu? Şilo pişmiş mi yapıyor? Sen niye pişmiş yapmadın? Uykun gelmiyor mu? Allah Allah. Seni bakkala kim götürecek? Kim? E onda para yok ki. Senin paran var mı? Hani para?
Diyeceğim damadımla kızım.